As the storm carries on up high, and the clouds roll.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün arkadaşlar kız kardeşim Yasmin gelecek arkadaşlar. Ve kızları Cemre, Ceren ve Doruk gelecek arkadaşlar. Ee, eşi de Berk. Onlar gelecek bugün. Hatta yoldalardır. Hatta asansöre bile binmişlerdir. Çünkü asansör sesi geliyor. Ay Yasmin hoş geldiniz. Hoş bulduk abla. Oo Berk hoş geldin. Hoş buldum. Ali hoş buldum. Aa şey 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 e, Alara teyze. Şey Ela nerede acaba? O odasında tabletine bakıyor. İsterseniz siz yanınıza, yanına gidin. Hadi gel Doruk gidelim. Şaka yapacağız tamam mı? Bizim geleceğimizi bilmiyor. <gasps> Aa, çok tatlı. Aa, Alya. Ay, sen güldün mü? Ya çok güzel ya. Çok tatlı. Bir, iki, üç. Ay, tövbe estağfurullah. Tövbe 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 tövbe. Siz. Ne oldu? Bir şey mi yaptık biz? Tabletimi kırdınız. Özür dilerim. Gelmiş. Hoş geldin Cemre, hoş geldin. Hoş buldum. Doyuk. Efendim. Ha, efendim. Odan ne güzel. Ben Doyuk'la aynı odada kalmak zorundayım. Benim, ben tek tek çocuk değilim ama e, e, şey Aliye çok küçük olduğu için o benimle durmuyor odada. Bak burası benim yerim. Oyuncaklarımla oynayalım mı? Olur. Olur. Arabam varsa ben de oynayayım. Yok. Ama arabalı bir şeylerim var sanki. Bu var. Hmm, sonra bir de bu var. Bunlar bana yeter. Hadi o zaman biz de bunlarla oynayalım. Aa, tavşan çok güzelmiş. Tam da üstümle uyumlu. Evet, çok güzelmiş. <gasps> Bilgisayarınla da oynayız değil mi? Benim de bilgisayarım var ama annem ellememe izin vermiyor. Bir de bana aldılar bilgisayarı ama izin vermiyorlar ellememe. Benim izin veriyorlar. Neyse. Ya hoş geldiniz. Aa, O zaman geçelim. Ee, zaten bizim aşçımız şey yapar. Biz birazcık şey yapalım değil mi? Hava alalım birazcık, geçelim şuraya. Hatta biz alt kata inelim. Çocuklar burada şey yapsınlar. Yok ya, bence bir havuza çıkalım biz. Tamam, çıkalım. Oo, çok güzel havuzumuz varmış. Evet, şey ya, biliyorsun. Aslında daha şey alacaktık. Evi, eve yeni eşyalar aldık. Değil mi arkadaşlar? Yani ee, öyle oldu yani. Hmm, o bayağı bir şey varmış. Aa, o zaman mangal yapabiliriz burada değil mi abla? Bilmiyorum ki. Bir beylere sormak lazım. Yaparız biz ya. Yaparız size. Yaparız. Tamam o zaman. O zaman siz şöyle bir geçin. Göçelim. Burada canım benim. Burada canım. Tamam o zaman yapalım biz. Bunlar. Evet, o zaman biz burada birazcık oturalım. Ben de burada oturayım kızlar. Ee, gel beni yatırayım Alya'nın yanına. Olur canım. Evet arkadaşlar. Kardeşi ya. Kardeşim gerçekten. Çocuklar. Teyzeciğim seni çok özlemişim. Sen saçını mı boyattın bakayım? Evet, annemi çok şey yaptım yaş tatilinde. O da maviye boyattı. Geçmeyen boyaymış. Oo, geçmeyen boya demek ki. Benim de saçım geçmeyen boya. Oo, çok güzel olmuş. Sen bir de saçını da mı kestirdin? Evet, ben hem boyattım hem de kestirdim. Canım teyzem. Siz çok zenginsiniz. <laughs> Siz de zenginsiniz. Neyse bak, ben annenin yanına gideceğim. Ses çıkartmayın. Şurada Alya ile Ceren uyuyor, tamam mı? Tamam. Evet arkadaşlar. O zaman biz bir yemek yapalım. Hemen da tatlı koyayım. Pasta koyayım. Geliyorum. Ee, ben sizi çağırırım kurunca. Evet arkadaşlar, ben koyuyorum. Evet arkadaşlar. Böyle hazırladım pastalarımızı arkadaşlar. Bu arada ben bu pastaya bayılıyorum. O yüzden özellikle pastayı seçtim. O yüzden arkadaşlar özellikle pastayı seçtiğim için ee, öyle şey yaptım. Şimdi arkadaşlar şey yapayım. Ben sordum, Ali ile Berk yemeyeceklermiş. Çocuklar da yemek istemiyormuş. Bugün niyeyse pek tatlı yemek istemiyorlarmış. Ama ben onların yani oynadıkları yere pasta götüreceğim tabii ki de. Onların şeyden mahrum kalmalarını pek istemem. Neyse.
Ay bir dakika arkadaşlar. Şu gitti. Açalım. Bir dakika. Evet. Yasmin anneciğim oturuyoruz biz. Tamam kızım. Abla acaba ne yaptın? Çok merak ettim. Dada. Senin küçükken en sevdiğin şey. <gasps> Ay bu pastaya bayılırım. Ay tövbe. Oo, kızım bu içecekler müthiş. Ay abla sen bununla sen bu makineyi nereden buldun? Acayip. Bundan mı geldi şey bu meyve suyu? Evet canım benim. Tamam o zaman yedik. O zaman biz aşağı geçelim. Tamam. Zaten şey e, çocuklar da mangal yiyeceğiz dediler. Evet arkadaşlar aslında çocuklar evet ben çocukları pastada götüreceğim ama çocuklar ilk önce bir mangal yiyelim dediler. Ben de tamam dedim tabii ki de. Mangal yiyeceklermiş ilk önce. Onlar mangal yiyecekler. Ondan sonra da ben onları zaten pasta götüreceğim. Neyse o zaman biz ilk önce aşağı inelim. Söyleyemedim bir türlü. Anne senin bilgisayarın da burada kalmış. Aşağı koyarız o zaman şimdi. Evet arkadaşlar şey biliyorsunuz benim bir yardımcım vardı arkadaşlar. Biliyorsunuz yaz tatilinden hani böyle çıkalı birkaç şey oldu. O yüzden arkadaşlar onlar da gelmediler. Evet arkadaşlar annemin de kıyafetleri yaz tatilinde anne, annem arkadaşlar bir teyzemin yanına gitmişti. Teyzemin yanına gittiği için de kıyafetlerini orada unutmuş. Buraya alelacele geldiği için arkadaşlar. O yüzden de kıyafetleri orada kaldığı için maalesef ki maalesef şey oldu. E, PlayStation oynayalım mı? Aa, olur bence. Ben bayılırım PlayStation'a. Tamam o zaman açıyorum. Hadi oynayalım. Hadi bakalım o zaman ben şu koltukları çekeyim. Tamam. Çektim. Oturalım hadi. Hadi. Allah Allah televizyonda bir sıkıntı mı var acaba? Heh, açıldı. Ben yeneceğim. Ananas kim? O zaman biz de şu karton kediyiz. Evet.
Ya hayır, yeneceğim. Anne hayır. Yasmin'cim maalesef ben yapacağım. İşte bu ben. Gördünüz, sizin fotoğrafınızı çektim. Yani, yani siz suçlu olduğunuz için sizin fotoğrafınızı çektim ve bunu polise yollayacağım. Ama oyun amaçlı tabii ki de arkadaşlar. Yani bu gerçek bir şey değildir. Sadece oyun, yani gerçek zannetmeyin. Ay şey oldu. Hemen yerine koyalım biz bunu. Evet. Tamam. Ay abla ya. Gerçekten biz buraya gelelim ya. Canım benim. Dur o zaman biz şuradan bir şeyler çekelim arkadaşlar. Tamam. Ee, ay bir dakika, yanlışlıkla arkadaşlar buraya geldim. Evet arkadaşlar, bir de ben evi birazcık değiştirdim. Hani böyle eve yeni eşyalar alayım demiştim. Böyle e, bir tık zaten değişti gördüğünüz gibi. Değiştirdim. Hani o böyle galaksili malaksili renkler gitti böyle. Şey oldu böyle arkadaşlar. Yani pek çok fazla sade oldu. E, tabii ki de eve yeni eşyalar alacağım arkadaşlar. Ama o bu olmayacak. Yani şey, yeni eşyalar tabii ki de alacağım. Ee, o işte arkadaşlar yeni eşyaları ama şimdi alamayacağım. Öyle yani arkadaşlarım. Şimdi arkadaşlar video bitiyor burada. Bana ayrılan sürenin sonuna geldim. Tabii ki de bana bir süre ayrılmıyor ama ben burada bitirmek şey yapıyorum arkadaşlar. Çünkü o çekecek fazla bir şey şey bulamadım arkadaşlar. Çok özür diliyorum. Birazcık kısa bir video oldu. Ee, ama neyse arkadaşlar. E, <clears throat> bu hani e, evet arkadaşlar.
Leyli.
Yukarıdan çocuklar bağırıyor. Ee, şeyin e, Ela'nın bir tane Leyli diye bir şeyi var. Tavşanı var. Hani mavi tavşanı var ya arkadaşlar. Onun adı Leyli. Yukarıdan çocuklar bağırıyorlar. Bayağı da bir ses geldi. Neyse arkadaşlar, o zaman burada videoyu bitiriyoruz. Bu arada arkadaşlar e, bunun part, part ikisi de gelecek.
Ya, ya beni kızdırma.
Part ikisi. Çocuklar ne oluyor yukarıda?
Anne, ab, teyze, bu, bu beni bana kızıyor ya. Sinir oldum ya. Oyuncaklarını vermiyor bana.
Arkadaşlar bunlar onların sesleri nasıl geliyorsa ama neyse. Ee, arkadaşlar bunun part ikisi de e, Yasmin'in evine gideceğiz part ikisinde. Bunun part ikisi de gelecek yani. O zaman görüşürüz. Bir dakika.